Paul isimli 58 yaşındaki adam nüfusu 4000 kişi civarında olan bir şehrin dışında orman kenarındaki evinde yalnız başına yaşıyordu. Bulunduğu yerde kış ayları çok çetin geçiyordu. Her yer ve her şey karlarla örtülüyordu. Bu yüzden hayvanlar yiyecek bir şey bulamıyorlardı. Genellikle insanların evlerine yaklaşıp karınlarını doyurabilecekleri şeyler ararlardı. Paul vaktinin çoğunu yalnız geçirmeyi severdi. Oturup konuşacağı kimsesi de yoktu zaten. Bir gün evinin bahçesinde otururken ona doğru yaklaşan bir hayvan gördü. Kendisine yaklaşan bu hayvanın bir su samuru olduğunu fark ettiğinde büyük bir hayrete düştü. Bu hayvanlar genellikle kendilerine yaklaşan insanlardan kaçarlardı. Ancak bu hayvancağız kendi ayaklarıyla Paul'un yanına yemek istemeye gelmişti. Paul hayvanı eve soktu. Saksıdaki toprağın içinde yetiştirdiği solucanları ve biraz da balığı getirip bir tencerede biraz pişirdikten sonra hayvancağızın önüne koydu ve iştahla yemesini izledi. Susamuru yemeğin tamamını bitirdikten sonra hemen evden ayrıldı. Ertesi gün yine Paul'un evine geldi ve sessizce eve girdi. Paul yine gidip ona yemek getirdi ve koltuğuna yaslanıp susamurunu yemeği yerken izledi. Susamuru her gün Paul'un evine geliyor, Paul ona yemek hazırlayana kadar oturup bekliyor, adamın onun için hazırladığı yemekleri yiyor ve kalanı alıp götürüyordu. Muhtemelen yemeğin geri kalanını ailesi için götürüyordu. Susamuru Paul'un arkadaşı olmuştu ve her gün onu ziyarete geliyordu. Paul küçük dostunun ziyaretlerinden çok memnundu ve her gün onun gelmesini bekleyerek evinin kapısını açık bırakıyordu. Her gün susamuruna ve ailesine yetecek kadar yiyeceği hazırlayıp mutfağa bırakıyordu. Susamuru doyana kadar yiyor, yemeğin geri kalanını ise ailesine götürmek için yanına alıyordu. Paul susamuruyla iletişim kurmaya başlamıştı. Ona ismiyle hitap ettiğinde hayvancık hızla yanına geliyordu. Paul, susamurunun yaşadığı göle gidip orada onun ailesiyle de tanışmıştı. Köy halkı Paul ve susamuru arasındaki arkadaşlığı öğrendiklerinde onların hikayesini internet üzerinden yaydılar. Bu hikayenin yayılmasıyla birlikte bir fotoğrafçı kasabaya geldi ve Paul'un evini ziyaret eden susamurunun birçok fotoğrafını çekti. Çektiği fotoğraflar ve videolar milyonlarca kişiye ulaştı ve bu güzel arkadaşlık herkes tarafından öğrenilmiş oldu. İnsanların aksine hayvanlar kendilerine bakanları bir ömür boyu unutmazlar. Aradan ne kadar süre geçerse geçsin hayvanlar her şeyi hatırlarlar. En vefalı hayvanlardan biri de köpeklerdir. Peki ya aslanlar? Tam 7 yıl önce bir kadın terk edilen iki yavru aslanı büyütmeye başlamış. Giderek büyüdüklerinden İsviçre'deki bir hayvanat bahçesine gönderilmişler. Aslanlar daha sonra da Slovakya'daki sadece aslanların yer aldığı bir doğal yaşam parkına gönderilmişler. Onlara küçükken bakan kadın iki aslanla yıllar sonra bir araya geldi. Kadın tanımayacaklar diye başta gerindi. Ancak yan yana geldiklerinde harika bir şey gerçekleşti. 7 yıl sonra bir araya gelen aslanlar ve bakıcı arasında geçen duygu yüklü anları hep birlikte izleyelim.